Bizim için asıl olan tabi Hz. İsa'nın zuhurudur. Yani açığa çıkışıdır. Mesela bak siz tam onu söylerken bir hadis baktım o çıktı. Risaletül Meşrep Elverdi fi Mesebil bil Mehdi Ali bin Sultan Muhammed el-Kari'nin sayfa 4 bu sayfada bir hadis var. İsa Aleyhisselam bir sandığı alıp açacak diyor. Ve içinde mühür bulunan 1000 kitap bulacak. Bu Peygamber Efendimizin mühürleri olan kitaplar. 1000 tane kitap, bir tane değil, 1000 tane kitap bulacak. Bu kitaplarla İslam'ı ihya edecek diyor. Hadis var. Yani bu çok harika bir şey. Demek ki Peygamber Efendimizin sünnetine, Kur'an'a tam tabi olacak ve o da kitaplarla faaliyet yapacak. Kitapları dağıtacak. Çünkü 1000 kitap bir kişi okumaz 1000 kitabı. Yani belli ki o kitapları dağıtacak, okutacak, bir faaliyet yapacak demektir. Ama yani benim düşüncem Allahu alem dünya devletlerinin, dünya hükümetlerinin liderlerinden bağlantıya geçecek Hz. İsa. Yani onları kendi kontrolüne alacak. Mesela önemli orduların, önemli bazı askerlerini, yani mühim böyle seçkin insanlardan, mühim kişileri kendi grubu içerisine alacak. Yani işin doğrusu gelmiş de olabilir. Yani gelmiş de olabilir ve kendini gizliyordur. Yani zuhur vaktini bekliyordur. Çünkü hiçbir şekilde kendini belli etmez. Yani olağanüstü bir itina gösteriyor olabilir. Çünkü Said Nursi Hazretleri diyor ki onun mektepçe ve askerce diyor, ilmi ve maddi ordulara nispeten. Demek ki okullarda faaliyet yapacak. Ordularda faaliyet yapacak. Bazı orduların içerisinde faaliyet yapacak. Bunun da çok sessiz ve derinden gitmesi gerekir tabii.